Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Enne raculen zara ahan lehu fi qaryetin ukhra fe arsalallahu lehu ala medracetihi meleken felemma ata aleyhi kâle eyne turid kâle uridu ahan li fi hâzihil qarye. Efendimiz Aleyhisselam önceki ümmetlerden bir topluluktan, yani bir adamdan bahsediyor. Bir kimse diğer köydeki kardeşini ziyarete gitmiş. Bunun üzerine Allahu Teala o kimsenin geçeceği yerlere gözcü bir melek bırakmış. Bu kimse o meleğin yanına geldiğinde o melek ona nereye gitmek istiyorsun diye sormuş. O da şu köydeki kardeşime demiş. Tabi melek insan şeklinde geldiği için adam melek olduğunu nereden bilecek? Sadece soru soruyor. Soru soran bir adam olarak görüyor onu. Melek de şöyle dedi. Kâle hel leke aleyhi min ni'metin terubbuha? Kâle la gayre enni ahbabtuhu fillahi azze ve cel. Kâle fe inni rasulullahi ileyke bi ennallaha kad ahabbeke kema ahbabtehu fihi. Melek ona sorunca nereye gideceksin? O da diyor ki şu köydeki bir kardeşim var, onun yanına gideceğim. Müslüman kardeşim var. Melek diyor ki bu kimsede görmen veya ilgilenmen gereken bir menfaatin, bir nimetin mi var diye sormuş. Hayır demiş, şu var ki ben onu yüce Allah için seviyorum demiş. Bunun üzerine melek de ben senin onu Allah için sevdiğin gibi Allah'ın da seni sevdiğini bildirmem için Allah'tan sana gönderilmiş bir elçiyim diyerek ona haber vermiş. Bu hadisimizi İmam Buhari, İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Allah için birbirlerini seven iki kişiden hangisinin üstün olduğuyla alakalı gelen bir rivayet. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle mâ tehabbe ithnâni fillâhi illâ kâne afdalehuma eşedduhuma hubben li sahibihi. İki kişi Allah için birbirlerini severlerse onların en üstünü ancak sevgisi en fazla olandır. Yani diğerinden üstünlüğü Allah Celle Celaluhu için daha fazla seven kimsedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu da İbn Hibban'ın rivayet ettiği bir hadis. Müslüman kardeşini kendine tercih etmekle alakalı gelen bir rivayet. Ebu Musa radıyallahu anh'un rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnel eş'ariyyine İzâ ermelu fil gazvi ev qalle ta'amu iyalihim bil medine cem'u mâ kâne indehum fî thawbin vâhidin thumma iqtasamuhu beynehum fi inâin vâhidin bis-seviyyeti fehum minni ve ana minhum. Eş'ari kabilesi Yemen'den Medine'ye gelen, hatta bunlar gemiyle geliyorlar. Gemi bunları Habeşistan'a götürüyor. Önce Habeşistan'a gidiyorlar, sonra Cafer bin Ebi Talip'le beraber Medine'ye geliyorlar. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Eş'ari toplumu yolculukta yiyecekleri azalıp tükendiğinde yahut şehirde yani Medine'de ailelerin yiyecekleri azaldığında yanlarında bulunan şeyleri bir sergide toplayıp eşit olarak bir kapla aralarında bölüşürler. Onlar bendendir, ben de onlardanım buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Eş'ari kabilesi için. Bu hadisimizi de İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in, etbu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.